İngiltere su kirliliğini yapay zeka yöntemiyle önceden tahmin edecek. Yapay zeka su kirliliğini gerçekleşmeden önce tahmin etmek için İngiltere'nin güneybatısında kullanılacak. Proje kapsamında nehir ve arazilere yaklaşık elli sensör yerleştirilecek ve yapay zeka toplanan verileri yerel arazi kullanımına ilişkin uydu görüntüleriyle birleştirerek yerel nehir sisteminin kirliliğe en açık olduğu zamanları tahmin edecek. Bilgisayar sistemleri şirketi C G I ve haritalama uzmanı Ordnance Survey'nin yürüttüğü proje, Kuzey Devon Biyosfer Rezervi'nde test ediliyor. C G I bir test uygulaması sırasında yapay zeka teknolojisinin yüzde doksanın üzerinde doğruluk sağladığını belirtiyor. Şirketin sürdürülebilirlikten sorumlu yöneticisi Meti Yeta, sensörlerden elde edilen verilerin yapay zeka teknolojisini besleyerek bu olayların nerede gerçekleştiğini ve aslında ne zaman meydana geleceğini bildirmek üzere tahmin mekanizmaları geliştirmesine imkan sağlayacağını söylüyor. Yapay zeka daha hangi alanlarda bu desteği sürdürür sizce? E, yorumlarda buluşalım yine.